Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. CoinsLoot projesini sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu arada Moondicator çekilişimizde tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla. Videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altınız.
İyiyim Oytun. Senin de söylediğin gibi bugün bir reklam içeriğiyle izleyicilerimizin karşısındayız. Ne inceliyoruz? CoinsLoot isimli yeni bir I E O kripto parasını inceleyeceğiz. Öncelikle bir anlatalım nedir ne değildir bu CoinsLoot. İsminden de anlaşılacağı üzere loot box'lar üzerine, yani şöyle söyleyebiliriz ki dünyanın ilk kripto para temalı loot box'larını yapmayı vaat eden bir proje. Tabii şimdi önce loot box nedir deyip böyle aşina olmayanlar için tabii böyle bir bilgi vermek lazım.
Oradan başlayalım tabii.
Belki bilenler bilir. Şu an dünyada mesela bunun en meşhuru Japon crate'ler vardır. Japon açıklam atıştırmalıkları gelir. Veya işte game box'lar vardır. Oyun ürünleri gelir. Veya oyunlar içinde böyle gidersiniz siz para verip bir kutu alırsınız. O kutunun içinden ucuz eşyalar da gelebilir. Çok kaliteli eşyalar, çok değerli şeyler de gelebilir. İşte bu loot kutusu, ya kutu açma diyelim biz. Bu kutu açma sistemini kripto altyapısına, yani Ethereum altyapısına taşıyan bir proje CoinsLoot. Burada amaç ne? Bu coinleri, ya daha doğrusu bu lootları yaparken Ethereum blockchain'inin merkezsizliğini ve adil sistemini kullanarak hilesiz, hurdasız bir şekilde kutu açma deneyimi yapmak, kazandırmak.
Evet, yani bu aslında e, sen güzel özetledin, ben bir daha oraya girmeyeyim. E, son altını çizdiğin yer bence en önemli e, noktalarından bir tanesi, hatta en önemlisi. Bu tarz sistemlerde güvenilirlik en önemli şey.
Hı hı.
Burada da uygulama e, merkezi olmayan Ethereum ağında e, akıllı sözleşme üzerinden çalışıyor. Adaleti bu şekilde sağladıklarını belirtiyorlar.
Evet, CoinLoot'ta aslında bu loot kutuların içinden çeşit çeşit kripto paralar çıkıyor. Onlar farklı farklı kutu çeşitleri yapmışlar. Ama sadece kripto paralar değil. Söylediklerine göre telefonlar, bilgisayarlar, hatta iddia ettiklerine göre Tesla Model X çıkacak bu kutuların en değerlisinin içinden diyorlar.
Hatta <laughs>
Ha bunu çık yaparlar yapamazlar bilemiyoruz. Bunu yapacak sponsorumuz var, ileride açıklayacağız diyorlar. Ama bu kutulardan Tesla Model X bile çıkartacaklarını iddia ediyorlar.
evet, bu son vaat önemli. Altuğ da e, söyledi.
Hı hı.
E, Tesla tabii enteresan. Yani e, birçok iPhone falan da var şeylerin içerisinde, kutuların içerisinde.
<chuckles> Evet.
Ama Tesla tabii ki e, ilk duyuşta bayağı bir dikkat çekiyor.
Tabii bu Evet, Bitcoin kutuları var.
Bir bitcoin olan kutular var mesela.
Zaten büyük ödülde bir Bitcoin veriyorlar gibi. Bu tokenlar stake yapılabilir bir sistem var. Bir stake sistemi getirmişler loot tokenları için. Burada mesela stake yapanların yüksek oranda kazanması, daha yüksek bu sisteme dahil olduğu için para kazanabilmesi için şöyle bir sistem yapmışlar. Siz loot box'ları açarken daha fazla işlem ücreti öderseniz daha yüksek, daha iyi bir ürün kazanma şansı yakalıyorsunuz. Bu sayede stake yapanlar da daha fazla gelir elde etmiş oluyor. Öyle kendi içinde bir sistem yapmışlar. Ha, çıkanı beğenmezseniz belli bir kısmını bırakarak kasaya karşılığında tekrar kutu açma hakkı alabiliyorsunuz. Bununla bir de şuna da değinmek lazım. Bu tabii kendi sitelerinde kendileri böyle bir CoinsLoot'ta bu tür bir sistemleri var ama burada aslında ayrıca sistemi de pazarlıyorlar. Yani nasıl gelecekteki bir roadmap'lerine baktığımızda kripto paralar I O benzeri bir sistem için kendi bu loot box offeringleri yapabilecek. Yani benim bir projem var işte. Bunu I O tarzında böyle yatırımcılara kutular şeklinde satabileceğim böyle rastgele kazanmaları için. O yüzden burada sadece bu bir proje tabii, fakat bununla birlikte bu altyapıyı da pazarlamayı planlıyorlar gelecekte.
Hı hı, hı hı. Ya aslında çok enteresan yani kripto e, alanıyla eğlencenin biraz buluşması gibi.
Değişik. Evet, birazcık işin içine bu şans oyunları dahil oluyor ama tabii bütün dünyada çok gri bir alan bu. Hatta şey bile tartışılıyor.
Ya, tabii doğru.
Bugün girerse oyunlardaki loot box'lar kumar mıdır değil midir diye dünyada pek çok ülkede hala bu tartışma devam ediyor.
Oyunlarda bazı e, seçeneklerin bazı ülkelerde yasaklandığı da oldu.
Hı hı, evet, mesela bu ülkede yasakken bu kumardır dediler. Bir ülkede ne alakası var yani bu oyun içi bir şans, yani bir rastgele bir sistemdir.
Evet.
O yüzden kumar değildir diyen ülkeler de var. O yüzden gri bir alan aslında bu loot box alanı. Bu coin'in önüne dönecek olursak özeline yüz milyon toplam arzı var ve I O sistemi üzerinden yavaş yavaş stage stage yani parça parça satılmaya başlandı.
Hı hı, hı hı.
Mart ayına kadar parça parça satılacak. Ne kadar erken alırsanız o kadar daha uygun fiyata alma ihtimaliniz var. Bunun o ön early stage kısmı bitti. Şu an hala halihazırda satın alınabilir bir yerde. Projeyi merak ediyorsanız bu videonun açıklamasında CoinsLoot'un web sitesi var. Girip bakabilirsiniz nedir ne değildir diye. Eğer I O O'ya katılmak istiyorsanız da I O O'yu CoinCasso isimli bir borsada yapacaklar. Pek bizim duyduğumuz bir borsa değil. Bir Estonya merkezli olması lazım bir borsa. Bu borsada halihazırda I O olarak satılmaya başladı. Bittikten sonra zaten bu borsada listelenecek. Keza bu CoinCasso projeye biraz dahil de zaten. Bu bor-, bu projenin ekibiyle ortak olarak bu projeyi gerçekleştiriyor. Hani iyidir kötüdür pek bilinmemiş, bilinmemiş olsa da arkasında böyle kendine göre bir borsanın desteği de olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi bu videonun açıklamasında hem CoinsLoot'un hem de CoinCasso'daki o I O sayfasının linklerini bulabilirsiniz. İlgilenirseniz, aklınıza yatarsa yatırım yapabilirsiniz. Ha tabii şunu da hatırlatalım. Böyle erken safha diyelim, early stage diyelim, bu tür bir yatırımlar oldukça yüksek risk potansiyeli barındırır. O yüzden kendi araştırmanızı yapın. Aklınıza gerçekten yatıyorsa da dediğim gibi linkler açıklamada, buna göre aksiyon alabilirsiniz.
Evet, kendileri şu anki kendi durumlarını özetlerken birçok büyük borsalarla da görüşme halinde olduklarını, e, proje iyice e, büyüdükten sonra o borsalara da yavaş yavaş giriş yapacaklarını iddia ediyorlar. Peki bugün size sponsorlu olarak e, CoinsLoot projesini e, inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza da sohbete bekliyoruz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.